Yüzünü batan güneşe döndü. Uzansa tutacakmış gibi duran sarı aydınlığı okşadı gözleriyle. Ve öptü her bir dudağıyla umudunu. Hiç düşünmek istemedi parasızlığını. Anına yaklaştırmadı kestane ve patlamış mısır kokularını. Küçük sevinçleriyle zengin, aç karnını doyurdu yaşam sevinciyle. Hiç üşümeye yenilmedi soğuk poyrazında rıhtımın. Anına yaklaştırmadı sıcak çay ve bardağın avuç ile birlikteliğini.